Arkadaşlar merhaba. Yamaha Tuna'ya geldim. XMAX 250'yi teste alacağız. Plakayı takmışlar, dediler ki hemen gel teste al. Daha plaka takıldı gibi geldik. Ersin abi orada. Ersin abi merhaba.
Merhaba canım, hoş geldin.
Ne yapıyorsun abi?
İyiyim, sen nasılsın?
İyidir abi, teşekkür ederim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Bak burada kaslar var. Montlar var. Pantolonlar var. Her şey burada. Motosikletim.com.tr buraya taşındı. Şu an Yamaha Tuna'da görebilirsiniz. Bak R1 yanıyor. Çok güzel. Bak X-Max'ler burada. Acaba hangisini bana verecekler? T-Max de burada. O da çok güzeldir. Hop. Harun abi selam.
Oh, hoş geldin, ne haber?
İyi abi. Sen ne yapıyorsun?
Süper. Motorunu almaya mı geldin?
Aynen, hazırladık mı abi?
Hazırladık. Bakalım mı?
Hadi gidelim beraber bakalım. Devam. Oo güzel.
İlk sen bineceksin.
Vallahi sıfır mı?
Dışarı bile çıkmadı.
Vallahi o bu mu? Çok güzel. Çok güzel.
Bak plakasını yeni tak.
Bakalım abi. Bum.
Plaka bum. Patlamayalım bir yere bum diye.
Ha, bumlamayalım sonra.
Hadi bismillah.
Vallahi bildiğin sıfır. F-trip gerçi bu. Çok güzel. Sıfır motora marşa basacağız. En az sizin kadar ben de merak ediyordum bu scooter'ı. 2019 yılında özellikle bu ÖTV indiriminin de gelmesiyle beraber bayağı bir şu an bekleyeni var, alıcısı var. 80'le gidiyorum şu anda. Bak çeyrek gaz gibi. Çok rahat hızlandı. Motor daha bir de sıkı şu anda. Yani daha tam kendini bulmuş durumda da değil. Tahmin ediyorum bu 3000 kilometre civarına geldiğinde nispeten alışmış olacak. Şu an hiç efor sarf etmeden kendi kendine 100 gibi gidiyor. Benim ekstra bir şey yapmama gerek yok. Vallahi kendi kendine gidiyor. Bak yokuş çıkıyorum. Çok az bir şey daha gaz verdim. Topladı kendini, gene hızlanıyor. Beklediğimden iyi çıktı. Ben birazcık daha böyle sağır gibi olur düşünüyordum. Yani biraz daha böyle gazı açmamız gerek olur diye düşünüyordum ama yok yani, adamlar yapmış. Şimdi tabii frenler de daha oturmamış olduğundan fazla da zorlamak istemiyorum. Duramazsın çünkü. Daha zaten 5-6 kilometre oldu. Dediğimiz gibi ilk sürüş videosu. Hani biraz hissettiklerimi aktaracağım. Şimdi XMAX 300'de aralarındaki farkı da anlatalım. Biraz oraya da değinelim. Çünkü yolumuz uzun olacak gibi gözüküyor. Malum iş çıkış vaktine denk geldik.
Şöyle ben sola doğru aynen geçeyim. Hafif hafif. Evet. Neyse şimdi konuya hemen dönelim. XMAX 300 ile aralarında 5 beygir ve 5 Nm gibi bir fark var. Bunu hissediyor musunuz? Kesinlikle hissediyorsunuz. Şimdi ben daha yüksek hızlara çıkmadım ama büyük ihtimal kendini yüksek hızda daha fazla hissettirecektir. Düşük hızda nasıl oluyor? XMAX 300 aralara girmeye daha istekli. Yani böyle gazı açtığın gibi hop diye hemen uzamaya ve karşılık vermeye şu ana kadar fark ettiğim gibi daha istekli. Zaten bu da bariz yani rakamlar daha fazlaysa öyle de olacaktır. Bunun işçiliği de yine Fransa'da yapıldığı için koltuk vesaire parça kalitesi her şey XMAX 300'de aynı. Aralarında bir fark yok. Yani dediğim gibi tek fark aralarında 5 Nm ve 5 beygir gibi bir fark yaratan motor. Geri kalan her şey aynı. Şimdi şöyle sola doğru çıkacağız. Kimse var mı arkadan gelen yok. Konfor hissi gayet güzel yani bak. Eski X-Max'in o sertliğinden, bam güm her şeyi içinde hissettirmesinden pek de bir eser kalmamış. Oldukça beğendim. XMAX 300'de bu konudan dolayı sevmiştim. Şu an gayet güzel gidiyor test. Aslında böyle iş çıkış vaktine denk gelmesi de gayet güzel oldu bence. Niye dersen sabah işinden gidip akşam evinden dönecek adamın da güzel de bir fikri oluşur. Zaten bu scooter olduğu için hani genellikle bu tip insanlar bunu tercih ediyor. Bak şu an 90 gibi gidiyorum. Sabit. Bakalım ekranda kaç yazacak? 2.3 yazdı. Daha düşer mi? 2.4. 2.4'te kaldı. Demek ki ben bununla şu an 90 sabit gibi gitsem 2.5 litre gibi bir yakıt tüketimi yakacağım. Yani şöyle söyleyeyim, bu rakam PCX'le aynı. Ben bakalım bir yokuş yukarı nasıl uzayacak. Şu an tapa gaz açtım. Bu da oldukça dik bir yokuş bu arada Kadıköy'den sonra. Kesintisiz hızlanıyor şu anda. 90, 100. Şöyle geçeyim sağa doğru. Kimse gelmiyor. Evet. 110. 250 cc için bence gayet yeterli bir hızlanması var. Şöyle sola doğru akalım. Şu an 120'deyim. Yeter. Yokuş yukarı gayet güzel hızlandığını düşünüyorum. Şimdi bir de yokuş aşağı şurada bir deneyelim. Aşağı yukarı 100'de gidiyoruz. Gazı tapaladım şu anda. Bakalım ne olacak. Hemen 120'ye geldi. 130. Daha gidiyor. Şöyle aradan geçmek zorunda kalacağım.
Vallahi 140'a geldi. Şöyle sağa doğru akayım ben. Yolda çok boş değil. Frenler de daha tam oturmadı. Motor da oturmadı. Fazla zorlamak istemiyorum. Tabii yüksek hızda XMAX 300 CC'nin de avantajıyla beraber biraz daha uzuyor. Yani onda 160'ları böyle hemen görebilirsin. Hatta iyice yokuş aşağı denk getirirsen rüzgarla beraber 170'i yakalıyor. Ama bu da beni hiç hayal kırıklığına uğratmadı. 100'den 140'a oldukça kötü denmeyecek bir sürede diyelim daha doğrusu. Çok da iyi değil ama kötü denmeyecek bir sürede yakaladı. Şu anda köprüdeyiz. Yanal rüzgar olarak da başarılı aerodinamik olarak. Bak tek elle tutabiliyorum. 80. Hiç beni sarsmıyor şu anda. Kimi motor böyle yelken gibi sağa sola döner. Bunda öyle bir şey yok. Şimdi bu videonun XMAX 250 övme şenliklerine dönüşmesini istemiyorum ama <laughs> makine gerçekten çok güzel. Bu sefer dersine çalışmışlar. Önceden eski kasa için konuşuyorum. XMAX mi alayım, Forza mı alayım diye soranlara ben tabii ki Forza öneriyordum. Zira işte böyle sırtı dayıyordun, koltuk daha rahattı ve süspansiyonlar gerçekten çok güzeldi onun. Eski Forza 300'den bahsediyorum. Frenler de hakeza. Ama bunda bayağı bir toparlamışlar olayı. Hani geçiş yapmak istiyorum diyen adama ben önerebilirim şu anda. Gayet güzel duruyor. Ha bana dersen ki şimdi abi yeni Forza 250 durumlar nasıl? Ben de sana derim ki birazcık bekleyeceksin. Biz onun karşılaştırma testini çekeceğiz. Ondan sonra izlersin. Şimdi daha onun için konuşmak için bence çok erken. Bir şöyle bir 1000 kilometre yapıp gerçekten limitlerini bir görmem lazım XMAX 250'nin ki size daha net, daha iyi bir hop şöyle kaçalım sağa. Daha net, daha detaylı bir çalışmayla geleyim. Frenler de yavaş yavaş kendine gelmeye başladı. Şöyle aradan kaçalım. Çok dengeli. Güzel. Hadi bakalım. Bak şimdi Forza 250 denk geldi. Forza'nın ön tarafı çok yakışıklı ya. Gerçekten şöyle dikizden bak gözüküyor mu bilmiyorum. Şöyle göstermeye çalışacağım. Direkt çakıyor yani. Şimdi geçsin bakalım, ben abi izin vereyim ona. Yakışıklı yani. Arkadan falan baktığında da güzel. Onda tasarım olarak bence birazcık daha iyi. Özellikle uzunu çaktığın zaman bunda mesela çok belli olmuyor. Bak arabanın ön tarafına doğru vurmuyor. Görüyor musun bak? Çok belli olmuyor. Bunun bu sıkıntısı beni biraz düşündürüyor.
Ama mesela Forza'da vurduğun zaman direkt karşıda tabelalarda görüyorsun hemen uzun farı. Hani bizim ülke için önemli bir olay diye düşünüyorum. Şimdi XMAX 300'ü sürdükten sonra yeni gelen 250'den biraz korkmuştum. Hiç gitmez mi? Çok mu sağır olur? Ama hani hiç de öyle çıkmadı. Beklentilerimin üstünde bir gidişi var. Bunun da yegane sebebi arkadaki şanzıman ve Blue Core motorun gerçekten iyi bir tork eğrisi var. Yani rakamdan ziyade o torku güzel taşıyor. Şimdi bak, bu cam da yukarıya da kalkıyor. Onu da söyleyeyim. Biz en yukarı aldık bunu. Şöyle kaçla gidiyorum şu an? 80 gibi gidiyorum. Bu hızı takip ettirebiliyorum. Bak. Açtım camı. Şuraya geldiğim zaman şu an kaskın içine giriyor. Şöyle eğildim biraz. Yani normal oturuş pozisyonum zaten bu benim. Şöyle durduğumda camdan içeri giren çok bir rüzgar yok. Ve benim boyum 1.77. 1.77 boyla şöyle kafamı kaldırdığımda kaskın içine giriyor sadece. Bu şekilde durduğum zaman girmiyor. Gayet güzel. Hani ekstradan uzun tur camı almanıza da gerek yok. Onu da belirtmiş olayım. Artık benim boyum 1.90 falan çok beni kesmiyor abi, her türlü kafamı vuruyor diyorsan buraya iki tane deflektörü çakarsın. Pardon, bir tane deflektörü çakarsın. Delmeden şöyle güzel. Yoluna bakar devam edersin. Bak şu an 100 gibi gidiyorum. Bakalım kaç yazacak. Düz bir yol burası. 2.3 yazıyor. Vallahi başarılı. Şöyle bir 110'a doğru bir çıkalım bakalım. Şurada ileride yol kapanmadan. Anlıklar yazacak. Hadi oğlum. Neyse, trafikten dolayı çok tutturamıyorum ama herhalde en fazla yakacağı da orada 3 gibi yakar. Rakamlar gerçekten çok iyi bu arada. Yani 100 ile giderken 3 litre, uzun yolda bu hani düşük de olacak. 2.8-3 litre arası yakar. Bence gayet güzel. Eski X-Max'in 4 litreden aşağı çekebilmek için bayağı uğraştığınızı da düşünürsek 110-120 arası hızlarda 3 litre bir yakıt tüketimi bence gayet makul. Yine bunun da XMAX 300 gibi oldukça az yakacağını ben tahmin ediyorum. Uzun yolda nasıl olur bilemiyorum ama bakacağız, onu da göreceğiz. Ben bir belki şöyle bir Tekirdağ yaparım. Onu da görürüm. Testte onu da anlatmak istiyorum açıkçası. Yarın da hava güzel, böyle pazar günü bir hava güzel gibi gözüküyor. Belki bir çıkar, onu da denemiş olurum. Şimdi sonuç olarak hemen toparlayalım. XMAX 300'den sonra bana çok kötü hissettirdi mi? Hayır. Gidiş olarak bence gayet iyi bir yerde. 5 beygir ve 5 Nm'lik torkun farkını hissediyor muyum? Kesinlikle hissediyorum. Özellikle yüksek hızda bana bunu hissettirdi. Fakat aradaki fiyat farkına baktığınız zaman XMAX 250 çok güzel bir yerde. Müthiş bir yerde hatta. Önceki kasayla arasındaki farklara da gelirsek hemen kısaca şöyle özetleyeceğim. Eski kasayla arasında tek benzerlik ikisinin de isminin XMAX olması. Başka hiçbir benzerliği neredeyse yok. Böyle başka bir scooter sürüyormuşsunuz hissi var açıkçası. Bundan da gayet memnunum şu anda. Çünkü önceki XMAX oldukça sert.
Ve böyle hani sürmesi bence çok da keyifli bir scooter değildi. Bir de fazla yakıyordu bayağı. Bu tam tersi olmuş. Yani tam istediğim scooter şu anda bu. İmkanım varsa 300 alır mıydım? Evet. Maddi imkanım varsa 300'ü yeğlerdim. Ama şu anda dek de 250 beni hiç böyle şey yapmadı yani, üzmedi. 39 kilometrelik, yani şimdi 40 olacak birazdan. 40 kilometrelik görüşlerim böyleydi. Biliyorum Forza 250 ile karşılaştırmada bekliyorsunuz. Onu da çekeceğiz. Şöyle bir 1000 kilometre falan da önce bunu yapayım. Bunun da incelemesini bir çekelim. Her sabah artık kalktığımda abi Forza mı XMAX mi sorusunu Instagram'dan görüyorum. Hatta bir tane değil, böyle birkaç tane falan geliyor her sabah. Hepinizi yanıtlamaya çalışıyorum. Buyurun. Ben de şöyle sağa doğru bir geçeyim. Hepinizi yanıtlamaya çalışıyorum. Bu videomuzdan bu kadardı. Eğer ilk sürüş videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi ve paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumunuz varsa, bir şeyler söyleyecekseniz, motorla ilgili görüşleriniz varsa aşağıda yorumlarda mutlaka duymak istiyorum. İncelemede de bunları cevaplandırmaya çalışırız. Sorularınız varsa onları da lütfen yazın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.